Merhaba arkadaşlar, ben İnşaat Mühendisi Okan Ayvacı. Özler Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Slabdeck Alüminyum Panel Sistemi ile alakalı teknik detaylardan bahsederek devam edeceğiz. Slabdeck sistemi, Türk Patent Enstitüsü tarafından verilen tasarım tescil belgesine sahiptir. Ürünümüz aynı zamanda Sanayi Bakanlığımız tarafından verilen yerli malı belgesine de sahiptir. Robotik kaynak makineleri kullanılarak üretilen Slabdeck panelleri kalite kontrol sürecinden geçirilerek sizlere hatasız bir şekilde teslim edilmektedir. Slabdeck panellerin üretiminde kullanılan alüminyum profil kesitleri Ar-Ge departmanı ve teknik ofisimizin yapmış olduğu analizler sonucunda netleşmiştir. Sistem ile alakalı daha detaylı bilgilere aşağıda bulunan link üzerinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle bizi takip etmeyi unutmayın.